Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç, Ombudsman Halkla Buluşuyor programı kapsamında Manisa'ya geldi. Manisa'da 2 gün sürecek programlarına Manisa Valiliği ziyaretiyle başlayan Malkoç, valilik ziyaret defterini imzaladı.
Bir maskeli bir maske.
Burada açıklamalarda bulunan Malkoç, kamu denetçiliğine başvuruda Manisa'nın Türkiye ortalamasının üzerinde bir talebi olduğunu söyledi.
Devlet millet kaynaşmasında, idare ile halk arasında bir arabuluculuk, hakemlik görevi yapmasında fevkalade önemli rolü var Kamu Denetçiliği Kurumu'nun. 2021 yılında halkımız 8 milyona yakın talepte ve başvuruda bulunmuştur. Yani bir bakıma biz toplum olarak şükür kültürünün yanı sıra şikayet kültürünü de geliştiren bir toplumuz. Talep eden bu. Manisa bunların başında geliyor. Özellikle kamu denetçiliğine başvuruda Manisa Türkiye ortalamasının üzerinde bir talebi var. Biz bundan memnun oluyoruz. Çünkü insanın hakkını bilmesi, hakkını araması, bunun için müracaat etmesi hem Türkiye'nin gelişmesi açısından demokrasinin kökleşmesi, hukukun üstünlüğünün sağlanması açısından fevkalade önemli buluyoruz.
Manisa'nın gerek sanayisi ve gerekse tarımıyla üreten bir şehir olduğunu belirten Vali Yaşar Karadeniz, Malkoç'a hediye takdim etti. Ziyarette ayrıca AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık da yer aldı.